Siz Kur'an-ı Kerim'in Araf suresinin 30. ayetini sık sık dinlediniz. Orada Allahü Teala bütün insanların kendisini dindar saydığını kabul ediyor. Diyor ki: "Ferikan heda ve ferikan hakka aleyhimud dalale." Bir grup vardır ki insanlardan Allah onu kendi yoluna kabul etmiştir. Bir grup da vardır ki sapıklık onun için hak olmuştur. Sapıklığı hak etmiştir. Peki sapıklığı hak edenler ne yaparlar? İnnehum ittehadû şeyatîne evliyâe min dûnillah. Onlar Allah'la kendi aralarına şeytanları evliya olarak koyarlar. Şeytanları evliya olarak koyarlar. Aynı Araf suresinde İblis yoldan çıktıktan sonra ne demişti? لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. Onlar için senin doğru yolunun üstünde mutlaka oturacağım diye. O zaman şeytanın çalışma sahası neresiymiş? Doğru yolmuş. Onun için meyhanede, eğlence yerinde, şurada burada şeytanı aramanın bir alemi yok. Şeytanın orada bir işi olmaz çünkü. Şeytanın çalışma sahası doğru yolun üzeridir. Şimdi insanlar Allahü Teala'ya yöneldiği zaman kendilerini ne kabul ederler? Doğru yolda kabul ederler değil mi? Şimdi bu ayet-i kerime bütün insanların dindar olduğunu bize bildiriyor. Ve diyor ki Allahü Teala Araf 30'da ferikan heda ve ferikan hakka aleyhimud dalale. Bir grubu Allah yoluna kabul etmiştir. Hidayetini onaylamıştır. Bir grup da sapıklığı ve yahsebune ennehum muhtedun, ama kendilerini muhtedi hesap ederler. Yani yolda, Allah'ın yolunda düşünürler. Yani dindar sayarlar. Şimdi bu ayete göre kendisini dindar saymayan hiç kimse yoktur. Peki madem herkes kendisini dindar sayıyor, Allah ile, yani yoldan çıkmış olanlar Allah ile kendi aralarına evliya koyanlar. Yani onlar kendileri için Allah'ın evliyası olarak düşünürler tabii onu. Aynı zamanda kendilerine çok yakın gördükleri kişiler olur. Onları kendilerine Allah'tan daha yakın görürler.
Dolayısıyla onlara yapışarak kurtuluşa ermeye çalışıyorlar. Şimdi bütün müşriklerin inancını Cenab-ı Hak En'am suresinin 148. ayetinde bize bildiriyor. Diyor ki: "Seyekulüllezîne eşrakû", şirke düşmüş olanlar şöyle diyeceklerdir. لَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَا اَشْرَكْنَا وَلَا آبَاؤُنَا. Eğer Allah bizim müşrik olmamızı tercih etmiş, bizi böyle yaratmış olmasaydı ne biz müşrik olurduk ne de atalarımız. Şimdi tabii onlar kendilerinin müşrik olduğunu aslında kabul etmiyorlar da, Müslümanlar onlara siz müşriksiniz deyince buna bir tepki olarak bunu söylüyorlar. Allah böyle istemiş diyerek karşılık vermiş oluyorlar. Çünkü kendilerini dindar sayıyorlar. Ve la harramna min şey, hiçbir şeyi de haram kılmazdık. Kezalike kezzebellezine min kablihim, bundan öncekiler de bu şekilde yalan söylediler. Yani bu müşrikler bunun yalan olduğunu biliyorlar. Peki niye yalandır? Şundan dolayı yalan. Ne zamana kadar? Hatta zâku be'sena, bizim baskınımızı tadıncaya kadar, yani ölünceye kadar bu yalanın peşine düştüler. Hatta inşallah nasip olursa haftaya onu anlatmayı düşünüyorum. Mahşer yerinde de bunlar müşrik olduklarını, kafir olduklarını kabul etmeyeceklerdir. Cehenneme girdikleri zaman kabul edeceklerdir. Şimdi Allahü Teala diyor ki: "Kul hel indekum min ilmin fetuhricuhu lena." Elinizde bir bilgi var mı ki çıkarıp da bize gösteresiniz? İn tettebi'une illa zanne ve in entum illa tahrusun. Siz sadece zanna uyuyorsunuz, siz sadece atıyorsunuz. Yani bizim müşrik olmamız Allah'ın iradesiyledir. Allah böyle tercih etmiş, böyle yaratmış diyorlar. Yani Allah bizim müşrik olmamızı dilemiş, ol demiş, biz de olmuşuz. Eğer siz müşrik diyorsanız tamam. Allah böyle istemiştir, bizim elimizden ne gelir demiş oluyorlar. Allahü Teala da diyor ki elinizde bir bilgi var mı ki çıkarıp gösteresiniz? Siz sadece zanna uyuyorsunuz, siz sadece atıyorsunuz.